Yine buradaki kenarları seçtikten sonra buraya connect demek suretiyle kenar ekliyorum. Ama kenar sayısını bir yapıyorum. Pinch veyahut da slit iki değerden bir tanesini kullanmak suretiyle bu kenarı da gerçekleştireceğim. Şöyle yüzde doksan gibi bir değerde oluşturdum. Kenarı ekledim. Aynı işlemi bu sefer sol tarafta yapıyorum. Buradan da connect diyorum. İşlemi check ettim. Böylece burada oluşturabileceğim e, nesneleri, e, bölmeleri gerçekleştirmiş olduk. Şimdi devamında bu kısmı böleceğiz ancak öncesinde resmi tekrar kontrol edelim. Öncesinde şurayı bir bölmemizde fayda var arkadaşlar. Şu gözü raf kısmını oluşturacağız. Bunun için de buradaki kenar ile iki iç kenarı seçiyorum. Connect diyorum. Segment sayısını bir yapmışız. Şurayı eksi seksen gibi bir değer yapalım bakalım. Eksi seksen fazla geldi. Eksi elli. Biraz daha düşürelim. Eksi kırk yapalım. Yaklaşık olarak böyle bir şeydi. Buradan da işlemi check ediyorum. Aynı şekilde buraya yeni bir kenar ekleyebilmek adına buradaki iki kenarı seçtikten sonra connect diyorum. Sıfır yapıyorum şimdilik bu değeri. Yukarı doğru alıyorum. İşlemi check ediyorum. Şimdi dışarıdan baktığımızda dolabımızın durumu böyle. Burayı tabi böleceğiz daha. Bir de ön taraftan baktığımızda bu, bu görünen kısımlar var. Bunu da bölmek için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya iki tane kenar ekleyeceğiz. Şuradaki iki kenarı seçiyorum. Dikkat ederseniz. Connect iki kenar olarak ayarladım. Bu değerleri sıfır yapıyorum. Önden bakalım tam olarak görmek adına. Şimdi slide değerini dokunmuyorum ama pinch değerini biraz düşüreceğim. Şöyle ki eksi beş gibi bir değer giriyorum ve işlemi check ediyorum. Böylece bu alanı da oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar resme dönelim.
Burada raflar var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu rafları ekleyelim. Rafları eklemek için şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Her bir kısmı kendi arasında gerçekleştireceğiz. İki kenarı seçtikten sonra buraya connect diyorum. Tekrar bir resme bakalım. Burada da evet iki tane rafımız var. Şuradaki değerleri sıfır yapıyorum. Şimdi buraya tabii ikinci bir kenar daha eklememiz gerekiyor. Bu nedenle şuradaki değeri inçi beş gibi bir değerde giriyorum. Ardından böldüğüm bu kenarların iç kenarlarını tekrar seçiyorum. Bir daha connect diyorum. Bu sefer pinch değerini arttırarak şöyle raf kalınlıklarını oluşturuyorum. Burayı da işlemi check ettim. Benzer işlemi burada içinde yapıyorum. Burayı eksi beş kullanıyorduk. Hatırlarsak beş ya da beş de olabilir. Evet. Ardından iç kenarları seçiyorduk. Sonra connect diyoruz. Değerleri sıfırladık. Şimdi pinch, tekrar bu iki kenarı seçtik. Connect dedim. Şu şekilde arttırarak seksen sekiz gibi bir değer yapmıştık diğerinde. Bu şekilde oluşturduk. Devamında arkadaşlar rafları oluşturacağız. Şimdi buradaki kısımda da tabii raflar oluyor bu bölümde. Bu rafları da oluşturacağız. Tabii kapak gelmiş olabilir ama kapağın açtığımızda iç kısımda raflar görünecektir. Bu rafları oluşturmak adına şöyle bir şey yapacağız. İki kenarı seçiyorum ve buradan connect diyorum. Kenar sayısını üç yapalım. Buradaki değerleri sıfır yapalım. Böyle bölmüş olalım. Ardından öbür tarafı da simetrik olduğu için aynı değerde bölüyorum. Sonra tabii raf kalınlıklarını vermek için buraya buradaki iç kenarları seçip bunları connect diyeceğim. Kenar sayısını iki yapıyorum. Ardından pinch değerini arttırıyorum.
Aynı işlemi sağ tarafta da yapıyorum. Simetrik olduğu için bunları e, tek hamlede yapabiliyoruz bu şekilde. Yine bu kenarları seçtim. Connect dedim. Bu sefer buraya tek kenar eklememiz yeterli. Ancak bunu yukarı doğru kaydıracağız. Bunun için de slide değerini kullanacağım. Benzer işlemi sol tarafta da yapıyorum. Eksi doksan olarak gireyim. Gördüğünüz gibi rafları oluşturduk. Şimdi şöyle baktığımızda dolabın iskeleti tamam. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şöyle ki arkadaşlar, poligonal seçeneğine geçiyorum. Şimdi hatırlayın, dolabımızın derinliği kırk yapmıştık. Dolabın bir arkalığını olduğunu düşünün. Bir bir santim gibi, bir buçuk santim gibi bir kalınlığının olduğunu düşünün. Bunun yüzeylerin her birisinin içeriye otuz dokuz santim gibi bir ölçüde girmesi gerekiyor. Şimdi bu yüzeylerin hepsini seçelim arkadaşlar. Kontrol tuşuna basılı tutmak suretiyle bunları gerçekleştiriyorum bu arada. Bunları seçtikten sonra sol kısmı da seçelim. Extrude seçeneğini kullanıyorum. Yalnız burada extrude'u tabii negatif yapacağız. Eksi otuz dokuz yapacağız. İşlemi onaylamadan önce şöyle bir arka yüzeye bakıyorum. Arka tarafta bir problem görünmüyor gördüğünüz gibi. Ardından işlemi burada şöyle check ediyorum ve tamamlamış oluyorum. Şimdi dolabın gövdesi tamam arkadaşlar. Dolabın gövde kısmını tamamladık. Yalnız resme tekrar bakalım. Üst kısımda şöyle bir detay var. Şu üst kısımdaki tablo öne doğru çıkıyor. Alt taraftaki tablo da öne doğru çıkıyor. Öyle görüyoruz. Tekrar bir bakalım. Hayır, alt tarafı çıkmıyor ama üst tarafı öne doğru çıkıyor. Bu üst taraftaki şu cumbayı seçmek suretiyle bunu dışa doğru çıkartacağız. W tuşuna basıyorum. Eğer bu şekilde çıkartırsak arkadaşlar sıkıntı olur. Gördüğünüz gibi taşımayla yaparsak bu işlem bozulur. kontrol Z. Onun yerine extrude yapacağız. Extrude değerini burada üç santim kadar gerçekleştiriyorum ve işlemi check ediyorum. Şimdi artık buraya kapak modellerini ekleyebilirim.